Konumuz soğuk kahve. Evet, kahve severlerle bir aradayız. Şimdi kahvemizi farklı bir çeşitle, farklı bir şekilde demlenmenin yöntemini göreceğiz, anlatacağız. Bunu neden yapıyoruz, neden böyle bir şeyi tercih ediyoruz ve finalde de bunu nasıl yapıyoruz? Bunlarla hakkında bahsedeceğim. Bu genel dünya çapında cold brew olarak geçiyor. Cold brew, soğuk demlenmiş, soğuk şekilde demlenmiş kahve. Bu kahvenin özel şekilde satılan çeşitleri var. Yani sırf cold brew şekilde yapacağınız kahve, işte daha büyük çekirdekli şekli var. Ama bunu ben filtre kahveyle, bildiğiniz normal aldığımız filtre kahveyle aynı şekilde de onun bunun yerine kullanabiliyoruz. Filtre kahve ona oranla biraz daha küçük çekirdekli oluyor. Ama tabii büyük çekirdekli olmasını istiyorsak onu tercih edebiliriz. Ya da kendi tanıdığınız bir kahveciniz varsa bu işi yapan, onunla da görüşüp bu çekirdekleri biraz daha büyük çekmesini söyleyebilirsiniz. Sonrasında da işleme başlayabiliriz. Bunun avantajı ne? Tek seferde büyük miktarlar yapıyoruz. Yani tek seferde 1 litrelik, 2 litrelik şeyler demleyerek 4 günlük, 5 günlük kahvenizi ya da toplu bir şekilde misafirleriniz olduğunda onlara ikram edebileceğiniz harika bir lezzet, harika bir faydalı içecek. Kahvenin büyük çekilirse daha iyi olacağını söyledik. Bir tepeleme tatlı kaşığı filtre kahvede ortalama 7 gram var. Bunun da 300 milimlik bir bardak için, yani şöyle bir bardak için bu işte 300 milim. Bunu ölçmeniz gerekiyor tabii. Normal su bardakları 200 milim. Yani bunu hesaplarsınız. Onun için 7 gram. Tabii bunun kafein miktarı daha fazla olsun isterseniz bu tepeleme kaşığı biraz daha artırabilir, azaltabilir. Kafeini daha az olsun istiyorsanız bu tercih tamamen size kalmış. Kahve eğer daha sert olsun istiyorsanız sıcak su ile 2-5 dakika demleme yapacaksınız. İlk başlangıç aşamasında kahveyi ve suyu ayarladınız. Eğer kahve sert olsun istiyorsanız kahvenin sertliğini içerisindeki yağ asitlerinin çözünülmesi belirliyor biliyorsunuz ki. Bunu sıcak su temasına sokacaksınız. Yani bu soğuk demleme yapıyoruz ama öncesinde bir sıcak demleme yapacaksınız. Sertlik derecesini de yani ne kadar sert istiyorsanız o kadar süre uzun tutacaksınız. 2 ile 5 dakika arasında değişecek bu. İşte daha çok az sert istiyorsanız 2, çok daha böyle sert olsun istiyorsanız 5, hatta 6'ya da çıkabilirsiniz ama biraz kahvenin tadını da bozabilir bu. O artık size kalmış. Bütün işlemden önce onu videonun uygulama aşamasında anlatacağım. Bu aşamada bunu yapacaksınız diye. Sonrasında üzerine buz ve soğuk su ekleyeceğiz. 2-5 dakika demlemeyi yaptık. Ondan sonra hemen orada eklemeyi yapıyoruz. Eğer ki sıcak su teması istemiyorsanız, kahvem yumuşak olsun istiyorsanız direkt olduğu gibi kahvenin üzerine soğuk suyu ve buzu ekleyebilirsiniz. Buzdolabına koyup 21-24 saat demleme süresine bırakıyoruz. 24 saat benim biraz daha hoşuma gidiyor. Eğer yok daha ben tatlı bir şeyler istiyorum diyorsan o zaman 21 saat demleyeceksin ve sıcak su temasında yapmayacaksın.
Sonrasında süzdükten sonra bir hafta dolapta saklayabiliyoruz. 24 saat beklettik. Sonrasında onu süzüyoruz. Bu French press'te olabilir ya da herhangi bir şeyle olabilir. Süzgeçle, küçük böyle delikle, elekle olabilir. Bunu yeter ki uygun bir kaba o kahve çekirdeklerinden ayıracak şekilde süzün. Yani çay mantığıyla düşünün. Deminden ayırmak gibi düşünün bunu. Bu işlemi yaptıktan sonra bir haftaya kadar lezzeti taze kalıyor. Daha sonrasında içebiliyorsunuz. Tabii ki sıkıntı yok ama biraz tadı böyle bayatlıyor. Yani böyle pek hoş olmuyor. O yüzden bir hafta içerisinde zaten tüketilmiş oluyor. Ve tüketirken yanına içerisine buz ya da süt ekleyebilirsiniz tercihinize bağlı olarak. Şimdi biz bu işlemi neden yapıyoruz? Bu işlemi yapma sebebimiz daha yüksek kafein içeriyor ve daha düşük kalorili. Daha düşük kalorili olmasının sebebi içerisindeki yağ asitlerinin sıcakla temas etmeyip çözünmemiş olması. Ha tabii bu sıcak işlemini yaparsanız biraz daha kalorisi artacaktır. Daha yüksek kafein olmasının sebebi de su ile temasının kahvenin daha uzun süre olması. 24 saat. Filtre kahvede ne yapıyoruz? 4 dakika hemen ayırıyoruz suyu kahveden. Ama bunda 24 saat ayırmadığımız için 21 saat 24 saat daha yüksek kafein içeriyor. Su teması daha uzun süre olduğu için. Dediğim gibi sıcak su teması olmadığı için de daha düşük kalorili oluyor. O zaman kalorisini önemsiyorsanız tamamen sıcak suyla hiçbir temas olmayacak. Dediğim gibi direkt buzun suyunu ekleyip buzdolabına koyacaksınız, bekleteceksiniz. Ve bir diğer avantajı da soğuk içecek. Yazın sıcak kahve her zaman canım istemiyor. Ama kahve içmem gerekiyor. Spor yapıyorum. Çalışıyorum, nöbetteyim. Ve nöbette filtre kahve yapamıyorum. Yapabilecek ortamı sağlamak için belli başlı ekipmanlar götürmem gerekiyor. O ekipmanlarla uğraşmam gerekiyor. Nöbette her zaman buna vakit olmayabiliyor. Ve ben kahve içmek istiyorum. Filtre kahve içmek istiyorum. Kafein yüksek bir şeyler içmek istiyorum. O zaman ne yapıyorum? Hemen bu soğuk demlemiş olduğum şeyi evden hazırlayıp götürüyorum işime. Onun kapları falan var hatta böyle küçük şişeleri falan. Ya da normal yarım litre su şişelerine doldurun, hiç önemli değil. Masrafa hiç gerek yok. Ve hallediyorsunuz. Yanınızda kahveniz. Soğuk bir şekilde buzdolabına gittiğinizde atın. İş yerinizde, nöbetinizde hiç fark etmez. Hemen çıkartın oradan, anında hazır. Kapağını aç ve içmeye başla. Ve hem sağlıklı hem kafein içeriyor hem de kahve. Müthiş bir şekilde. Diğer maddelerimize geçelim hemen. Filtre kahveye göre biraz daha yumuşak ve soğuk. Bundan bahsettik. Asit seviyesini azaltmak için sıcak su temasını kısa tutun ya da kesin. Kahve su ile daha uzun süre temas ettiği için kafein miktarı daha fazla, bunu söyledik. Sıcak teması olmazsa kahve çekirdeğindeki yağlar çözünmez ve düşük kalorili olur. Bunları zaten söylemiştik. Arkadaki yazıları kısaca hemen hap bilgileri alıp kaçmak isteyen arkadaşlar var. Bazen yorumlarda da belirtiyorlar bunu. Ya işte video çok uzun da şöyle de böyle de. Bu arkadaşlar hapçı arkadaşlar. Bu hapçı arkadaşlar hap bilgisini alsın ve gitsin diye bırakıyorum. Onlar hap bilgilerini alsınlar gitsinler. Hatta ekran görüntüsünü çeksinler. Yollarına baksınlar. Biz de burada devamlı şeylerle nedenlerini, açıklamalarını konuşalım diye bu şekilde yapıyorum. Ve bu şekilde video çekmek benim için daha böyle keyifli hale geliyor. Filtre kahve hakkında Anlatım noktasında söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi uygulama bölümüne geçiyoruz. Hazırlaması o kadar kolay ki. Bunda bu demleyeceğim kavanoz. Bu yaklaşık 900 cc'lik bir 900 milimlik bir kavanoz. Bundan yaklaşık 300 cc'likten işte yaklaşık 3 kupa. Yani tam 3 kupa da çıkmıyor ama onun biraz eksiği işte, hiç fark etmez. Bunu ölçü kabı olarak kullandığım bu aslında bir French press. Böyle bir büyük French press'e ihtiyacınız olacak. Ya da bunun yerine kendinize böyle bir büyük bir böyle süzgeç, tel süzgeç, böyle bunun şu süzgecin biraz daha böyle büyüğünden, hatta bununla da olabilir aslında. Yani çok da önemli değil. Yeter ki o kahve çekirdeklerinden kahveyle suyu 24 saatin sonunda ya da 21 saatin sonunda, demleme süresinin sonunda çekirdekleri deminden ayırın. Önemli olan bu. Yani amacımız bu. İlla French press olmak zorunda değil, başka bir şey olmak zorunda değil. İlk başlangıçta kahve miktarımızı ayarlıyoruz. Kafein miktarını siz kendiniz ne kadar istiyorsanız ona göre. Bunun en iyi ölçüsü sizin bunu deneyip yanıla, deneyip yanıla yaptığınız miktar olacaktır. Çünkü herkesin damak tadı, damak zevki bir değil. Ben bundan bayağı böyle abartı tepeleme her bardak için bir kaşık tatlı kaşığı atıyorum. Ondan sonrasında da hatta biraz daha ben mesela yakında nöbetim var 1-2 gün sonra. Onun için böyle biraz daha artıracağım miktarını. Daha böyle kafeini fazla olsun istiyorum. Bu bildiğiniz filtre kahve. Benim evde normal filtre kahve için kullandığım kahve aynısı. Sonrasında böyle çok az bir suyunu doldurduktan sonra hepsini dökmeden önce bir böyle bir kahveyle su iyice böyle bir iç içe geçsinler diye biraz karıştırıyorum ki hani arada suyla teması olmayan kalmasın. Hani tabii 24 saatte kalmayan olmaz ama hani yine de böyle karıştırmak biraz daha hoş oluyor. Ya dediğim gibi bu bir hani deney gibi düşünebilirsiniz. Bunu siz defalarca defalarca deneyeceksiniz. Ve finalde kendi lezzetinizi, kendi tarifinizi aslında biraz da kendiniz bulacaksınız. Çünkü internetteki mesela hazır tarifleri uyguladım. Bana pek uymadı. Bunu biraz daha şöyle yapsak nasıl olur? Biraz daha böyle yapsak nasıl olur? Falan filan gibisinden çıkarımlarından ben kendi kahve miktarımı, kahve süremi kendim belirledim. Tabi bunun da internette şeyleri var. Hani sıcak suyla temas olursa daha ağır olacağı gibi bilimsel çalışmaları var. Ondan sonrasında da zaten bu bilgiler ışığında kendiniz yapabiliyorsunuz kahvenizi. Bu kadar. Buz eklemiyorum. Buzdan bahsettim. Buza gerek yok. Sıcak su demleme işini bu aşamada yapmanız gerekiyordu. Şimdi söylemeyi unuttum, onu atladım. İlk suyu döktüğüm an var ya, kahveyle suyun ilk teması. Onu sıcak suyla yapacaksınız. Eğer sıcak suyla demleyip biraz daha ağır olmasını istiyorsanız. Bir miktar böyle 200 cc kadar, 200 milim kadar bir suyu ısıtın, kaynatın, biraz soğutun. Ondan sonra getirin bu aşamada dökün.
2-4-2-5 dakika dediğim gibi 2-5 dakika beklettikten sonra hemen bu geri kalan soğuk suyumuzu eklemeye başlayacağız. O da bu kadar basit aslında. Yani bu işlem başlı başına zaten çok aman aman komplike bir işlem değil. Finalde de zaten yarın ben bunu tekrardan bu French press'ime dökeceğim. French press'te süzdükten sonra tekrar bu kavanoza boşaltacağım ve tüketime hazır, nöbetime, evimde istediğim zaman tüketilmeye hazır bir kahve haline gelecek. Saatim şu anda öğlen 12'yi gösteriyor. Yarın öğlen 12'de ben bu kahveyi çıkartacağım. Demlenmiş hazır bir kahve olacak. Bu aşamada da kapağını böyle güzelce kapatıp şimdi buzdolabına gönderiyoruz. İşlem bu kadar. Konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Üstünüzü başınızı yırtmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.